Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir patatesli gözleme tarifi vermek istiyorum. Mutlaka deneyin derim. Çok pratik oldu, çok lezzetli. Ispanaklı harçla da olur. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Burada dört adet e, haşlanmış patates var. İyice doğrayıp e, sıcak suda haşladım. Sonra tatlandırmak için de üzerine karabiber, pul biber, biraz da tuz atıyorum. Az kaşar peynir rendesi ekliyorum. Bu kaşar peynirin hepsini kullanmadım. Hepsini güzelce karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, şimdi hamuruna geçiyorum. iki su bardağı suyu karıştırma kabına alıyorum. Yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve artık un ekliyorum. Biraz un ekleyip tekrar karıştırdım. Ve artık yoğurmaya geçiyorum ve un ilavesiyle yoğuruyorum arkadaşlar. Burada e, un eklerken saymadım ama dört beş e, su bardağı un var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekliyorum hamurun toparlanmasına yakın. Yağ eklerseniz hamurunuz daha güzel olur ve daha az un alır arkadaşlar. Çünkü içinde yağ olmayan hamurlar bayağı bir un alıyor. Evet, sert bir zeminde hamuru toparlıyorum. Kıvam bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi üzerine azıcık ayçiçek yağı ilave edeceğim şöyle. Bu aşamada ben on dakika kadar kenarda dinlendirdim. Bu süre sonunda bezeler yapıyorum. on iki on üç adet beze yapıyorum. Şöyle tek elimin avucuna sıcak kadar hamur alıyorum ve yuvarlıyorum. Bakın kabarmaya başladı mayası olmasına rağmen. Evet, bezelerim hazır. Üzerine örtüyorum ve açmaya başlıyorum. Altını ve üstünü bezenin iyice unluyorum. Merdane ile açıyorum.
Ortadan kenarlara doğru merdane ile bastırarak hamuru açıyorum. Oklavayla da açabilirsiniz. Burada yarım ay börek şeklinde yapacağım bunu. Çok yufka gibi inceltmeyeceğim. Üzerine fırçayla azıcık ayçiçek yağı sürüyorum. Daha yumuşak olsun diye. Ve yarısına patatesli harçtan koyuyorum şöyle düzgünce. Ve kapatıyorum. Diğer yarısının üzerine kapatıyorum. Yarım börek oluyor. Yarımca da diyorlar bazı yerlerde buna. Un, su, tuz arkadaşlar. Malzememiz bu. İç harcını istediğiniz gibi e, içine koyabilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarını da düzgünce kesiyorum. Artan kenarla birlikte diğer e, bezeye kattım, yuvarladım. Tekrar un yardımıyla diğer bezeleri büyütüyorum, açıyorum.
Yaptıklarımı bir örtünün üzerine alıyorum çünkü yapışıyor. Evet, gözlem, gözlemelerimiz hazır. Altına ve üzerine örtü örtüp o şekilde hazırladım. Kenarda beklettim. Tavaya, sıcak tavaya alıyorum. Ee, yüksek ateşin bir tık altında bunları arkalı önlü pişiriyorum ve her iki tarafını da sıvı yağla yağlıyorum arkadaşlar. Fırçayla bu şekilde, yoksa gözlemeniz kuru olur. Bu şekilde yağlarsak, hatta tereyağı da e, kullanabilirsiniz bu aşamada. Bakın çok güzel oldu. Hepsini arkasını önünü e, ayçiçek yağı ile yağlayarak güzelce pişirdim. Yumuşaklığı, kıvamı bu şekilde çok lezzetli oldu. Şöyle kesip sunum yapmak istiyorum. Kalanları da yine bir şeyin e, arasına alıp üzerine streç çekerseniz tazeliğini koruyacaktır arkadaşlar. Nefis oldu. Siz de mutlaka deneyin derim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.